Akordu nasıl yaparız? En üst tel mi telinde beşinci perdeye bastığımızda bu nota bir alt tel la teliyle aynı ses olmalıdır. Kulakları döndürerek eşitlemeye çalışalım. Yine la telinde, yani üstten ikinci telde beşinci perdeye bastığımızda bu sesin bir alt tel re'ye denk gelmesi gerekir. Re telinde beşinci perdeye bastığımızda bunun da bir alt tel sol'e denk gelmesi gerekir. Sol telinde düzen biraz bozuluyor. beşinci perdeye basmak yerine dördüncü perdeye basıyoruz. Bu da bir alt tel si'ye denk gelmeli. Yine si telinde beşinci perdeye basıyoruz. Bu da bir alt tel mi'ye denk gelmeli. Akordu bu şekilde yapıyoruz. Yani en üst tel mi'de beşinci perdeyi, bir altındaki telde beşinci perdeyi, bir altındakinde tekrar beşinci perdeyi, yalnızca sol telinde dördüncü perdeyi kullanıyoruz. Sonra si'de tekrar beşinci perdeyi kullanarak bir alt telde aynı sesi bulmaya çalışıyoruz. Tabii ki kulak dışında başka alternatifler de var. Tuner denilen şey gitarın ucuna takılıyor ve ekranı sayesinde yeşil olduğu zaman akort tamam demektir. La teli gördüğünüz gibi A, Re teli biraz sıkmam lazım. Sol teli, bunu da biraz sıkmam gerekiyor. Yeşil olana kadar sıkıyorum. Si teli biraz sıkıyorum. Yeşil oldu. Ve mi teli. Şu anda tuner sayesinde çok daha hızlı bir şekilde akort yapmış oldum. Bir seçenek daha var. Telefonlara yüklenen application Tuner olarak geçiyor. Eğer ararsanız bir sürü alternatif bulabilirsiniz. Ama en garantilisi, bu işi en iyi yapan bence bu tip tunerlar. Fiyatı makul, hem taşıması kolay, kullanımı pratik. Böyle bir şey alırsanız yıllarca kullanırsınız.